Milli uçaklarımızdan Hürkuş, Hürjet ve Anka bir teknoloji fuarında gösteri uçuşu yapacaklardır. Bu uçuşta uçaklar yere dik olan bir D doğrusu üzerindeki A, B ve C noktalarından yere paralel olarak geçeceklerdir. Hürkuş yerden yüz altmış metre yükseklikteki B noktasından, Hürjet yerden altmış beş metre yükseklikteki A noktasından, Anka ise A ile B arasında bulunan bir C noktasından aynı anda geçeceklerdir. C noktasının A ve B noktalarının her birine uzaklığı en az otuz beş metre olabilecektir. C noktasının yerden yüksekliği x metre olduğuna göre x'in alabileceği değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar öncelikle A ve B noktalarının yerden yüksekliklerini yazalım. B noktasının yerden yüksekliği yüz altmış beş, yüz altmış metre, e, A noktasının yerden yüksekliği de altmış beş metre olarak belirtelim. Şimdi Anka uçağı bu A ve B noktaları arasındaki bir C noktasından geçecek. Yalnız C noktasının A ve B noktalarına belli bir mesafede olması gerekiyormuş. Ee, öncelikle A noktasına uzaklığı en az otuz beş. Yani şu mesafe diyelim ki eğer otuz beş metre ise şuradaki noktadan, yani en alt seviyede en az şuradaki noktadan geçebilecek. Aynı şekilde B noktasına uzaklık da diyelim şurası otuz beş metre ise otuz beş metre aşağı iniyoruz. En üst seviye olarak da buradan geçebilecek. Yani bu uçağın geçebileceği noktalar arkadaşlar en üst seviye burası, en alt seviye burası ve aradaki diğer noktalar olabilir. Yani uçacağın, uçağın geçeceği bölgeyi şu şekilde gösterebiliriz. Şimdi bu seviyelerin yerden yüksekliğini yazacağız. Şimdi en alt seviyenin yerden yüksekliği altmış beş metre yükseklikteki A'dan otuz beş metre daha yukarı çıktığımız için burayı nasıl ifade edeceğiz? altmış beş artı otuz beş yukarısı altmış beş artı otuz beşten yüz metre. Yani uçağın geçeceği en alt seviye yüz metre. En üst seviyede de bakın B noktasından otuz beş metre aşağıyı işaretledik. Yani burada da yüz altmış metreden otuz beş metre aşağı indiğimizde yüz altmıştan otuz beşi çıkarıyorum. yüz yirmi beş metre en üst seviyemiz olacak arkadaşlar. Yani uçağın geçeceği aralık yüz metre ile yüz yirmi beş metre aralığında olacak ve bu değerler de eşit olabilir. Dolayısıyla cevabımız Adana.